Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA 2023, yani FIFA 23 mobil oynuyoruz. Teke tekten başlıyorum. Arkadaşlar, bundan önceki videodaki aynı anlaşma. Yenersek like rekoru, 5-0 yenersek, 5 golle yenersek abone rekoru, 10 golle yenersek abone ile like rekoru. 10 golle yenmek için çabalayacağım. Yanımdaki kuzenim yenemezsin diyor.
Yenemezsin demiyorum. Like rekoru şu an gelmez.
Gelir. Ben güveniyorum.
Sen de like rekorunu yapamazsın. Adam bile yenemezsin.
Ya bir sus. Adam bana faul yaptı senin yüzünden zaten. Ha, penaltı? Penaltı yok mu? Yok. Burada bir şey yok ya. Ha, yok ya. Al şu topu. At çalım topu.
Benim eski videolarım çok daha iyiymiş.
Vinicius attı paslı golü. Vinicius. Vinicius. İstediğimi yapamadım arkadaşlar. <clears throat> Boğazım tıkanmış.
Yemin et.
Yemin. Ya yok ya. Tam orta açarken nasıl oldu? Avantajı bitsin. Bitti. Topa aldı. Gariç aldı topu ama aldı topu ama Gariç yeniden aldı. Gariç, Gariç, Gariç atamadı. Charlton, Charlton. Gariç'in atamadığını avantaja çevirdi.
Arkadaşlar 2-0. Bakalım 10-0 yapacak mıyız? Hayır, bir gol yeme. Yeme ya. Onu da yeme ya. Hadi geç abi. Geç geç geç, bekleme yapma. Geçer misin canım kardeşim? Ne bitiriyorsun? Atağa gidiyorduk. Başla Erlik. Verdi pası. Vinicius. Vinicius verdi pası. Endo. Garic ama topu kaptırdı Garic. Vinicius. Vinicius koşuyor topu almak için. Charlotte önü kesti. Evet, Vinicius Junior topu aldı. Vinicius. Karşı takım Vinicius'u atamadı golü. Faul yok. 5 yapalım mı? Ben yaparım. Üçüncü gol. Charlotte. İşte 5. gole yaklaşıyoruz arkadaşlar. İşte ilk. İşte ilk. İşte ilk. Charlotte'un vur kafayı. Vuramadı Charlotte'un kafayı. Atamazsın işte.
Nasıl pas be kardeşim? Uy çalama gel. Vinicius çekti gerisini. Vinicius, Vinicius, Vinicius. Ana. Abi bu oyun. Ana kaptırmasaydın o topu. Like rekoru mu olacak yoksa? Like rekoru arkadaşlar artık. Bu netlendi. Ya belki atarsam 4 olur. Ama 5 olmaz bu maçta tabii. Hocam çekti ya. Neyse arkadaşlar, like rekorunu bekliyorum. Şimdi biraz sonra yeniden e-futbol videosu çekeceğim.